Uzay, sessizdir. Ne bir kuş ötüşü, ne rüzgarın sesi. İçlik içinde yankılanan bir sonsuzluk. Ama bu sessizlik, boşluk değildir. Her santimetresinde yıldızlar doğar, yıldızlar ölür. Galaksiler çarpışır, gezegenler döner. Işık binlerce yıl yol alır, sadece bir göz kırpış kadar süren bir anı bize ulaştırmak için. Biz ise bu sonsuz orkestrada minicik bir nota gibiyiz. Dünyamız galaktik bir okyanusta yüzen mavi bir damla. Ve bizler o damla da kendi gökyüzümüze bakıp evrenin sırlarını çözmeye çalışan yolcularız. Her teleskop geçmişe açılan bir pencere. Her keşif varoluşa dair yeni bir sorunun kapısını aralıyor. Belki evrende yalnızız, belki de yalnız olmadığımızı anlamak için henüz yeterince uzağa bakmadık. Ama bir gerçek var. Gökyüzüne her baktığımızda aslında kendimize bakıyoruz. Fiziksel temas yok kanalıyla evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Abone olmayı unutma. Uzay daha yeni başlıyor.